Selamünaleyküm arkadaşlar. Evde yapabileceğiniz kolay çantaları göstereceğim size. Yalnızca abone olursanız, beğendi de yaparsanız güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Bu tarz videoların devamı için bakın. Şöyle bayan bir çantası yapmışlar. Askılıklı. Abiye de diyebiliriz. Görüyorsunuz. Bakın. Şöyle. Ters çantalar da var. Görüyorsunuz. Evdeki kumaşlarınızı değerlendirebilirsiniz. Evet.
Buyur abla.
Sizce bunun fiyatı kaç para arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Teşekkür ediyorum. Evet, şöyle bir model daha göstereyim. Parça kumaşlardan yapabilirsiniz bunları.